Demişler ki malı mülkü değil, kaşı gözü değil, hırkası heybesi de değil, merhametidir bir insanı güzelleştiren. Ağaca dayanma çürür, insana güvenme ölür. Aç ellerini Rabbine, seni bir tek, seni bir tek O görür. Sevgiden anlamayanlar sevdiklerini hep yarı yolda bıraktı. Oysa sevgi, oysa sevgi cennet yolundaki bir duraktı. Güzel günlerin geleceğine hep inandım ben. Çünkü Allah yeniden başlayanların yardımcısıdır biliyorum. İnsanlar için, insanlar için gözlerini feda etsen zaten kördü derler. Ey gönül, unutma ki ölüm var. Sana müjdeli bir de sözüm var. Taş atana gül atmaktan vazgeçme sakın. Nasıl olsa ahirette ikinci bölüm var. Yolun doğru ise yükün ağırlığından şikayet etme. İnsanı o kadar incinmesine rağmen ayakta tutan kuvvet Allah'a olan inancıdır. Hesap gününe olan inancıdır. Namaz kıl, dua et ve ve sev. Her şeyin nasıl düzeleceğini göreceksin. Sil gitsin. Sana hata yapanı sil gitsin. Affetmen sadece onu şımartacaktır. Bozuk mayadan peynir tutmaz azizim. Sustuysak saf olduğumuzdan değil, Allah'a bıraktığımızdan. Sen fark etmezsin ama bazen Allah önündeki bütün kapıları kapatır. Kötü oldu sanırsın ama o seni dışarıdaki fırtınalardan koruyordur. Canını sıkma. Zorluğun arkası kolaylıktır. Her şeyin bir vakti ve takdiri vardır. Yarının ne güzellikler getireceğini Allah'tan başkası bilemez. Pes etme, bekle, imkansız yok. Allah var. Allah bizi nasibimiz olmayan şeylerin peşine düşürmesin. Düşünsene, birisi haberin yokken senin için dua ediyor. Allah'ım böyle insanlarla karşılaştır bizleri. Allah herkese kadim ve vefalı dostlar versin. Bizi de o vefalı dostlardan kılsın. Kin gütme, Allah'a havale et. Çünkü intikam alanların en hayırlısı Allah'tır. İnsanın eli kolu neden bağlanır bazen biliyor musun? Sadece kalbi konuşsun diye. Neden mi? Kimse anlamaz insanı. Sadece Allah'la konuşsun diye. Ve, ve zaman herkesin iç yüzünü gösteren en güzel aynadır.